Enver Bey, ne yapıyorsunuz?
Arkama geçmiş, arkamdan çekiyor. Senden kameraman olmaz.
Senden de oyuncu olmaz. <laughs> Ne yapacağız? <laughs> Ay.
Benim şapkam arabada değil mi?
Bilmiyorum Enver. Nereden bileyim nerede? Sendeydi en son şapkan. <laughs> Evet, karlar düşer, düşer düşer ağlarım.
Yürüyerek gidelim bari.
Hep ismini, hep ismini anarım.
Duydun mu dede?
İki üç tane de tava ekmeği alırsınız gelirken.
Ne?
<laughs> Tava ekmeği 2-3 tane sipariş.
İki tane var ama.
Yetmez mi 2 tane bugünlük?
Bilmem, bugün yeter.
Yeter, yarın taze taze alırız.
Yok yok, alırız alırız.
<laughs> Yok yok, alırız alırız. <laughs>
Ya tamam, uğraşmayın ya. Gidin de hadi.